Yaz sezonunda ekranlara gelen Vermem Seni Ellere dizisi senaryosuyla dikkat çekmeyi başardı. Dizide hem eğlence, hem dram, hem de aşk var. Buse Meral ve Emre Bey'in başrollerinde yer aldığı dizi şimdiden geniş hayran kitlesine ulaştı. Peki kadroda yer alan oyuncuların aşk hayatlarında neler oluyor? Gerçek sevgilileri ve eşleri kim? Tüm bu soruların cevabı videomuzda. Dizinin uğuru Burak Can. Aslen Edirneli olan başarılı oyuncu yirmi bir Aralık bin dokuz yüz doksan altı doğumludur. Burak Can küçük yaşlardan itibaren tiyatro eğitimi almıştır. Yetenekli oyuncu Al Yazmalım dizisinde rol aldığında henüz on dört yaşındaydı. Oyuncunun geniş kitlelerce tanınması ise Sana Bir Sır Vereceğim dizisiyle oldu. Yakışıklı oyuncunun özel hayatına gelirsek, bir süredir Duy Beni dizisinin setinde tanıştığı Meltem Akçöl'le aşk yaşıyor. Meriç Özkaya. Dizide Fikret karakterine hayat veren oyuncu, Trakya Üniversitesi Arkeoloji bölümünden mezun olmuştur. Mezun olduktan sonra oyunculuğa ilgi duyan Özkaya, iki bin yedi yılından itibaren dizi ve filmlerde yer almaya başladı. Oyuncunun tanınması ise Masumlar Apartmanı dizisindeki rolüyle oldu. Başarılı oyuncu iki bin yirmi iki yılında sevgilisi Asude Atik'le nikah masasına oturmuştur. İşte mutlu çiftin fotoğrafları.
Hande karakteri. Gerçek adı İlayda Ildır. on Şubat bin dokuz yüz doksan altı yılında Bursa'da dünyaya geldi. Eğitimini Yeditepe Üniversitesi Oyunculuk Bölümünde tamamlamıştır. Yetenekli oyuncu ilk dizi deneyimini iki bin on yedi yılında Aşk Laftan Anlamaz dizisiyle yaşadı. İlayda Ildır bir süredir kendisi gibi oyuncu olan Alican Okumuş'la aşk yaşıyor. Esin Gündoğdu. Dizide Hüsne karakterini canlandıran oyuncu bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumludur. Oyunculuk kariyerine Avrupa Yakası dizisiyle adım atmıştır. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden oyuncu, şimdilerde kural bozarak sevgilisi Gökhan Ülger'le olan fotoğrafını sosyal medya hesabında paylaştı. Dizinin Kıvanç'ı Sina Özer. yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz doksan beş doğumludur. Yetenekli oyuncu ilk olarak sosyal medyada komik içerikler üreterek tanınmıştır. İlk televizyon deneyimini ise iki bin on dört yılında yaşadı. Sonrasında yer aldığı dört N bir K isimli diziyle de geniş bir hayran kitlesine ulaştı. Başarılı oyuncunun adı en son fenomen Meryem Can'la anılmıştı.
Aslı karakteri. Gerçek adı Şeyma Peçe. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Yetenekli oyuncu Kadir Has Üniversitesi'nde eğitim almıştır. İlk oyunculuk deneyimini ise iki bin yirmi bir yılında rol aldığı Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı isimli diziyle gerçekleştirdi. Başarılı oyuncu bu dizideki performansıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Güzel oyuncunun adı en son Caner Topçu'yla aşk dedikodularına karışsa da ikili bu iddiayı yalanlamıştı. Kayhan Açıkgöz. Dizide Soner rolünü canlandıran oyuncu bir Mart bin dokuz yüz seksen yedi doğumludur. Aslen Eskişehirli olan Açıkgöz, Kadir Has Üniversitesi tiyatro bölümü mezunudur. Dizilerin yanı sıra tiyatro sahnesinde de rol alan başarılı oyuncu, en son Kuru Otlar Üzerine adlı sinema filminde yer almıştı. Kayhan Açıkgöz, iki bin on sekiz yılında sevgilisi Hünkar Nihal Konar'la evlenmiştir. Çiftin evlilikleri şimdilerde mutlu bir şekilde devam ediyor. Dizinin zelişi Buse Meral. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz doksan dokuz doğumludur. Eğitimini Müjdat Gezen Sanat Merkezi tiyatro bölümünde almıştır. Yetenekli oyuncu ilk televizyon deneyimini iki bin on sekiz yılında yayınlanan Ege'nin Hamsisi dizisiyle yaşadı. Sonrasında Elimi Bırakma, Baba gibi birçok başarılı yapımda yer aldı. Buse Meral'in özel hayatına gelirsek, bir süredir kendisi gibi oyuncu olan İdris Nebi Taşkan'la sevgilidir.
Mehmet karakteri. Gerçek adı Emre Bey. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Baba tarafından Yugoslavya göçmeni olan oyuncu, anne tarafındansa aslen Bursalıdır. Başarılı oyuncu henüz lise dönemindeyken tiyatro üzerine eğitim almıştır. on sekiz yaşındaysa Aşk Zamanı isimli diziyle ilk kez kamera karşısına geçti. Oyuncunun tanınması ise Sol Yanım dizisiyle oldu. Emre Bey en son kendisi gibi oyuncu olan Sude Zülal Güler'le yaşadığı aşkla çok konuşulmuştu. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz en çok hangi çifti birbirine yakıştırdınız? Yorumlarda dizi ve oyuncularla ilgili düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day.